İçinde sıvı bulunan ve tabanı düzlem ayna olan yeteri büyüklükteki kaba gönderilen K ışını şekildeki yolu izleyerek dışarıya çıkıyor. Işığın sıvıya giriş ve çıkış noktaları arası x uzaklığını artırmak için niceliklerinden hangileri azaltılmalıdır? N sıvının kırılma indisi. K ışığına bakarsak ışık az yoğundan çok yoğuna girerken normale yaklaşmış. Eğer ben N'in kırıcılık indisini azaltırsam ortamlar birbirine yaklaşır ve K'nın sapma açısı da azalmış olacak. Örneğin şuraya vurup düzlem aynada bu noktaya çarpacak. Düzlem aynada yansıdıktan sonra böyle yansıyıp şu şekilde dışarıya çıkacak ve gördüğünüz gibi buradaki x uzaklığı artmış olur. 1 olur. H sıvının derinliği. Sıvının derinliğini şu şekilde azalttığımızı düşünürsek düzlem aynaya ışık burada çarptı. Düzlem aynası da yansıdıktan sonra bu şekilde havaya çıkacak ve görüleceği üzere x uzaklığı azalmış olur. Bu olmaz. K ışını şu şekilde getirdiğimizde teta açısı azalır. Buraya geldikten sonra da düzlem aynada şuradaki gibi daha uzak noktaya çarpar. Düzlem aynada yansıdıktan sonra buraya gelir ve dışarıya bu şekilde çıkmış olacaktır. Ve görüleceği üzerine x uzaklığı da artacaktır. Cevabımız D seçeneğidir.